Geldiğiniz için çok çok teşekkür ederiz. Çok verimli bir eğitim geçti.
Ben de davet ettiğiniz için çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Bizim hakkımızda, kulübümüz hakkında ne düşünüyorsunuz? Kısa bir fikirlerinizi alabilir miyiz?
Şimdi biz zaten konuşmaya gelmeden önce beni karşılayan arkadaşım sağ olsun, arkadaşlarım bana kahve ısmarladılar. O sırada ben öğrendim. Hani kulübünüz özellikle bu finansal okuryazarlığa muazzam bir vakit ayırmış ve bana projelerinizi anlattı. Yani kulüp olarak, Bankacılık Finans Kulübü olarak liselerde gidip liseli çocuklara bu finans konularını anlatmayı düşünmeniz, böyle bir hani gönüllü neferler olmanız beni gerçekten çok etkiledi. Bu nedenle de arkadaşlarıma da söyledim. Benim televizyon programıma bekliyorum. Yani bu projenizi orada anlatın. Gelin programda bana bu nasıl başladınız? Bu çünkü çok olumlu bir şey. Diğer üniversitelere de örnek olsun. Ben hani kulüpleri bizim öğrenciliğimiz zamanında kulüpler bu kadar etkin değildi. 12 Eylül ihtilalinden sonra biz okuduk ve o dönemde hemen hemen kulüp kurmak bile yasaktı. Fakat ben görüyorum ki üniversitelerde bu kulüpler inanılmaz güzel işlere imza atıyorlar. Aşağıda hele hazırlamış olduğunuz panel, pano müthiş bir organizasyon. Sadece ben değil birçok konuşmacı farklı farklı konularda geliyor ve burada konuşuyor. Çok da güzel sorular alıyoruz. Ben özellikle çok olumlu tepki aldım. Yani full doluydu sınıf ve ilgiyle de dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz aramızda gördüğümüz için size.
Sağ olun.